Oyuncu 1.0 kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere reklamları nasıl desem yani kapatan size göstermeyen bir uygulamayı göstereceğim size. Şu yani anlayacağınız şu. Adblock. Biz buradan Google web mağaza gireceğiz. Beni duyabiliyorsunuz değil mi? Yani İşte burada iki tane reklam varmış. Zaten reklam bir şey. Siz buraya adblock yazacaksınız. Hayır. Adblock. Düzgün. Sonra siz buna bakacaksınız. Ben indireyim. İşte siz şey yapacaksınız işte. Burada bir şey dolacak. Tıklayacaksınız. Bir sayfa gelecek, dolacak. İşte diyecek doldu. Sonra kapatacaksınız. Sonra girelim YouTube'a. Beni duyabiliyorsunuzdur inşallah. Herhangi ne diyelim? Girmeyecekti. Şimdi 15 tane, yok 16 tane, 18. Bakın burada reklam sayılarını gösteriyor. İşte hani burada oldu ya büyük bir pano. Bazılarında ama bazılarında olur. Bir de burada reklam. Bakın hiç reklam şeyi yok.
Bu açılışı hatırlıyor musunuz?
Yani evet.
Evet.
İşte bugünlük bu kadardı. Herkese hoşça kalın.